Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. on dört yirmi Nisan haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili akrepler, Güneş Koç burcunda ilerliyor. Güçlü olduğu bir pozisyon Güneş'in Koç burcu. Terazi dolunayının da etkisiyle ayın ışığı parlak olacak haftanın başında. Bu da tabii ki hayatımızda biraz daha farkındalıklar, biraz daha iş konularına yönelme, genel sağlığımız, iyileşmeler, şifalanmalar, hani bunları çok ön plana çıkarabilir. Gizli olan konuların da biraz açığa çıktığı, farkındalığınızın arttığı bir dönemdesiniz. Bunlar sürprizler de getirebilir tabii ki hayatınıza. Pazartesi ve salı günde ay burcunuzda hem duygusal anlamda hem bedensel anlamda hassas ve kırılgan olabilirsiniz. O yüzden sağlığınızla da ilgili konular gündeme gelebileceği gibi belki böyle bir kişisel bakım, check-up, belki bir diş bakımı, belki böyle bir genel kontrol, bunlara da daha rahat zaman ayırabilirsiniz. Venüs düzeliyor artık Balık burcunda. Dolayısıyla beşinci evinizde güzel bir Venüs etkisi önümüzdeki günlerde sizi aşk, romantizmle ilgili konularda, kişisel girişimler, yaratıcılık alanlarında destekleyecek. Bununla birlikte böyle bakım, estetik, güzellik, imaj değişimleri alanında da Venüs'ün bu enerjisini daha rahat değerlendirebilirsiniz. Merkür ileri harekette ve bu hafta on altısına itibaren Koç'a geçecek. Ve yönetici gezegeniniz Mars uzun bir süredir bulunduğu Yengeç'ten ayrılıp Aslan'a geçecek. Dolayısıyla bu ateş enerjisindeki güçlenme sizin de iş konularında, kariyerle ilgili konularda artık biraz daha kararlı, hedef odaklı, daha girişken, daha cesur olabileceğinizi, inisiyatif alabileceğinizi gösteriyor. Çünkü bu konular birkaç aydır aslında şöyle bir gözden geçirdiğiniz, değerlendirdiğiniz ama tam da netleştiremediğiniz, tam da böyle ilerlemete, ilerletemediğiniz konular olabilir. İş konuları, kariyer konuları, meslek konuları. Şimdi artık gökyüzü bu hafta ortasından itibaren sizi desteklemeye başlıyor. Daha net olabilirsiniz, harekete geçebilirsiniz. Hafta ortasında Ay Yay burcunda olacak. Özellikle çarşamba ve perşembe günü iş konuları, para konuları, mesleki konularda evet çok fazla etkileşim içerisindesiniz ama harcamalarınız da olabilir. Kazançlar olabileceği gibi giderler de olabilir. Hafta sonu ise ayın Oğlak burcunda olması zihinsel anlamda daha istikrarlı, daha sağduyulu bir hale getiriyor sizi. Biraz yakınlarınızla ilgilendiğinizi de görebiliriz. Bunlar kardeşler, akrabalar, komşular, yakın arkadaşlar olabilir. Ziyaretler, işte sohbet ortamları, böyle bir haberleşme, iletişim ortamları hafta sonu gündeminizde olabilir sevgili akrepler. Evet, ne diyoruz? Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde o var. Astroloji bize yolu gösteriyor. Ancak o yolu yürüyecek olan biziz sevgili akrepler. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta dilerim. Hoşça kalın.